Bu oyunları yapan Rebellion'ın yeni oyunu Atomfall. Atomfall, 1957 yılında Windscale'de yaşanan nükleer patlama sonucunda kurulan karantina bölgesinde geçiyor. Patlama sonucunda yaşanan radyoaktivite hayvanları, insanları etkilemiş. Bunun sonucunda bazı insanlar garip sesler duymaya başlıyor ve bu insanlar genelde saldırgan bir hale geliyor. Hatta tamamen zombiye dönüşmüş insanlar da mevcut. Oyun genel olarak bir dedektiflik oyunu. Bir ipucu bulup bu ipucunu takip ediyoruz. Bu ipucu bizi çeşitli lokasyonlara ya da kişilere yönlendirebiliyor. Oyunu oynarken isterseniz gizli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Çok fazla aksiyona girmek zorunda değilsiniz. Ama isterseniz de karşınıza çıkan tüm düşmanları bam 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 vurabiliyorsunuz. Oyun sizi bir şeye zorlamıyor. Bu seçimi size bırakıyor. Toplamda 10-12 saatlik bir oynanış sunuyor. Bazı NPC'lerle konuşurken daha ısrarcı olmakta fayda var. Çünkü ısrarcı olduğunuzda, biraz daha zorladığınızda size daha fazla bilgi verebiliyor.
She were good at following people, was our Maisie.
Oyunun henüz başında bir madene giriyoruz. Bu madende bir tüccar var ve bu tüccardan bir metal dedektörü alabiliyoruz. Bu aldığımız dedektörle oyunun içerisinde gizli kutular var. Bunları ortaya çıkarabiliyoruz. Oyundaki vuruş hissi gayet güzel. Aynı zamanda bir de nabız sistemi var. Bu nabız sistemiyle atıyorum çok fazla koştuğunuzda ya da yakın dövüş silahlarıyla çok fazla hareket yaptığınızda nabzınız yükseliyor ve görme oranınız düşüyor. Tüm NPC'leri açıkçası vurabiliyoruz, öldürebiliyoruz. Örneğin bir ipucunu takip ediyorsunuz. Bir NPC ile konuştunuz. Kendisinden bilgileri edindiniz. Sonrasında kendisinin icabına bakıp onu da tekrar lootlayabiliyoruz. Bunun yanında oyunda fast travel sistemi yok. NPC'lerin yapay zekasını çok beğenmedim açıkçası. Siz fark edildiğinizde o alandan hızlıca kaçmak çok kolay. Envanter sistemini ben açıkçası pek beğenmedim. Mesela sarf malzemelerini bence stoklanabilir olması gerekiyordu. Tüm bunların ışığında bence Atomfall oynanacak bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.